Kızım. Kızım. Hadi uyan. Ne oldu anne? Kızım bugün karne gününü biliyorsun. Evet bakayım bu arada saat kaç? Tamam. Kızım bak. Hmm. Saat daha gelmemiş. Her neyse. Tüm arkadaşlarım orada olabilir yani. Evet kızım sen hazırlan. Hemen hazırlan. Geç kalmayalım. Çünkü bugün çok önemli bir gün. Ay, çocuklarım uyusun. Ay benim bebeğim. Neyse ben de giyineyim. Aşkım. Ne oldu? Bugün karne günü biliyorsun. Evet biliyorum. Ve şimdi bugün kızımın karne günü dedim. De, demiştim. Şimdi gel hazırlanacağız. Arkadaşlar biz videoyu durduruyoruz. Hazırlanacağız. Evet arkadaşlar hazırlandık. Şimdi oğlum hala uyuyor. Ben uyandırayım. Sen kız çocuklarla ilgilen. Ay çocuklar ne güzel uyuyor. Onu ay tatlılarım benim. Oğlum. Oğlum. Efendim. Bugün karne günü hazırlan. Tamam da ne tamam da mı? Hazırlan işte. Tamam anne. Arkadaşlar bu arada ayıp olur bakmayın. Hazırım. Şimdi dolapları kapan kapatayım ya, eve hırsız falan gelir. Oğlum zaten kilitli ama camı kırarlarsa diye. Hı. Sen daha hazırlanmadın mı? Ya hangi kıyafeti giyeceğimi düşünüyorum ya. Bol kıyafetim var. Aşırı kıyafetim var yani. Tamam hazırlan, biz seni bekliyoruz. Uf ne yapacağım ben ya. Neyse oyalanmayayım, hazırlanayım. Hmm, bu, bu da olmaz. Ah bunu giyebilirim. Tamam hazırım. Hazırım. Ay, tam kapatmamışsın dolabını. Anne biz hazırız. Kahvaltı. Kızım kahvaltımızı karneden sonra yapacağız. Senin en sevdiğin yemekler bekliyor şimdi. Okul servisin gelecek ve geç kalacaksın. Ay, tamam anne gel. Baba bizi arabayla mı götüreceksiniz? Evet. Evet çocuklar arabayla götüreceğim. Ay. Evet çocuklar sizi arabayla götüreceğiz. Şimdi hemen arabaya anne. Birinci kat evet. Birinci kat.
Hep sen basıyorsun kızım, birazcık da ben basayım. Aha ne? Tamam, itelim hemen basayım. Geldik. Ay. Ben bir şeyler... Bu ne ya?
Dur gideceğim şimdi, bekle.
Eh. Bu ses ne ya? Allah Allah. Aynen evimize hırsız mı giriyor? Haklısın, çat çat diye sesler geliyor. Tövbe tövbe. <laughs> Çok mu komik baba? Haklısın, sesleri biraz güldüm de. Biri hırs. Siz hırsız mı sanmışsınız? Arkadaşlar yanlış duymuşsunuz bu arada. Aynen yanlış duydu, duymuş olabiliriz belki. Doğru duyduysanız yorumlara yazın. Evet kızım haklı. Aynen. Evet ben bir daha iyiyim. Hmm. Tamam gelin. Çabuk arabaya. Evet. Allah'tan geç kalmamışız. Ve bu dünyada geç filan kalmayız arkadaşlar. Biz asla geç kalmayız. Kıyafetim ne oluyor? Haklısın, benim kıyafetim bir şey olmadı. Babamla ikimizin kıyafeti bir şey olmadı. Evet. Sizin kıyafetinize ne oldu? Kızım hala pijamaylayım. Bu nasıl olur? Haklısın, nasıl olur? Ya oğlum gözlüğün gitmiş. Anne bu sahtekar. Ne? Hı hı. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Yo dalga geçmiyorum, gerçek. Allah Allah. Neyse hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Heh, öğretmenim. Öğretmenim önce gelmiş.
Yağmurcuğum yemek vakti. Yağmur.
Merhaba öğretmenim. Merhaba. Merhaba çocuk. Ay, merhaba çocuklar. Bugün karne gününüzü biliyorsunuz. Evet her zaman gibi. Bu bu arada ben burada oturuyorum yer. Öğretmenim yerlerimizi karıştırdık. Tamam sorun değil çocuğum. Şimdi diğerleri de gelsin. Bekliyoruz. Ne haber kanka? İyi, senden ne haber? İyi benden de sağ ol. Biz bugün karne mi alacağız yine? Kızım eskiden dokuzuncu sınıftınız. Ben gençtim o zaman. Çok gençtim. Senin de saçın mordu tabii. Okulumuzu değiştirdik artık. Taşındık buraya. Okulumuz patladığı için. Hak evet okulumuz patladığı için. Merhaba. Pomni sen değişmişsin. Artık ismim Pomni değil. Ne?
Joy. Ne? Joy. Her neyse. Her neyse diğerleri de gelsin. Uf. Ne haber kanka? Ne haber kanka? Ya ben bugün eşyasız geldim. Eşyalarınız kalmış bu arada. Çünkü onları dolaptan aldık. Evet. Arkadaşlar sanırım bu okul kız kıza. Belki. Belki. Hadi bir değerlerini de bekleyelim. Merhaba. Merhaba. Hadi gel otur. Tamam. Biz eşyasız geldik çünkü hani. Biz de eşyalı gelelim. Hı. Merhaba. Merhaba. Kız kıza. Yo, bir erkek geldi. Haklısın. Ama çok kız var ya, ondan kız kıza dedim. Ay, yanlışlıkla tokanı geldi. Tokanı aldım, özür dilerim. Sorun değil. Merhaba, tanışalım mı? Olur, ben Sıla. Ben de Lucy. Memnun oldum Lucy. Ay. Ben de geldim ama tek tek erkek sandalyemi kullanmayı bilmiyorum. Evet. Kızım. Takdir belgesini hak ettin. Takdir belgesi aldın.